Sağlık Bakanlığı'nın Çin'den getirdiği CoronaVac isimli Covid on dokuz aşısı sağlık çalışanlarından sonra huzurevi ve engelli bakım evlerinde kalanlara da uygulanmaya başlandı. Düzce'de ilk olarak Neriman Çilingir Huzurevi'nde Düzce İl Sağlık Müdürlüğü Halk Sağlığı Başkanlığı ekiplerince huzurevinde aşılama noktası kuruldu. İlk olarak huzurevi personellerine aşı çalışması yapıldı. Daha sonra huzurevinde kalanlara aşılama çalışması yapıldı. Daha sonra huzurevi sakinleri aşılandı.
Bunlar onlar yeniden dönüşüme geçiyor değil mi?
Evet.
Takvimi getirsem ne olur? İşte sözler var, dualar var. Oraya...
Bir tane sadece hastamızın şeyi yok.
Şu an onam istemiyor.
İstemiyor. İstemiyor. İstemiyorken devam ediyor. Hocam şimdi bir tane hastamızın şey önceliği çıkmıyor. Ee, o teyze o zaman gönderelim.
Yapılmayacak değil mi? Aydan Aysu.
Aydan Aksu.
Ee, şey Samsung ve Huawei'de onam istemiyor. O yüzden öyle devam ediyor.
Oturuyorum, çağırsın.
Tabii.
Tabii canım çağıracağız. Aydan Aysu.
Ben.
Heh, teyzem e, olmuyor teyzeme. Hocam bir anda buraya yüklemesinler.
Sıradaki kim? Bir dakika. Oldu.
Tamam, Aysel Andırbay'a yapabilirsiniz.
Tamamdır. Talat amcanın kimlik?
Şuraya bıraktım.
Tamam. Onu
Şey, Reşide.
Şöyle Yukarıya doğru.
Tamam. Aynen.
Amca derin bir nefes al. Derin
Yani şu olanlara sen nasılsın? Herhangi bir semptom var mı? Şikayet var mı?
Geleceksin. Evet.
Eyvallah. Sağ ol. Eline sağlık.
Düzce Halk Sağlığı Başkanlığı'nda görevli Doktor Hüseyin Coşkuner, il genelinde bulunan huzurevlerinde sakinler ve personellerine aşılama çalışmalarına başladıklarını dile getirdi. Doktor Coşkuner şöyle konuştu.
Bugün bakanlığımızın aşılama çalışması kapsamında e, huzur evlerimizde e, aşılama çalışması yapıyoruz bugün. E, huzur evlerimizde e, risk grubundaki yaşlılarımız olduğu için e, bu grup da bizim için önemli ve toplu bir arada yaşadıkları içerisinde içinde e, aşılanmaları, bağışık olmaları bizim için önemli. E, bugün o çalışmayı yürütüyoruz. E, bugün Düzce'deki e, dört huzur evimizde aşılama yapacak. E, merkezdeki üç e, huzur evimizde de aşılama çalışmalarımız bugün içinde bitirilecek.
Düzce İl Sağlık Müdürlüğü'nden alınan bilgilere göre on dört Ocak iki bin yirmi bir'de başlayan aşılama çalışmaları kapsamında Düzce'de il genelinde üç bin dört yüz yetmiş üç sağlık çalışanına aşılama çalışması yapıldı. Sağlık çalışanlarının üzerinde aşılama çalışmaları ilerleyen günlerde de devam edeceği öğrenilirken Düzce'de altı yüz huzurevi sakini ve çalışanına da bu süre içerisinde aşılama yapılacak.